Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Dualar ve Zikirler. Şifa Duaları. Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan rivayete göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine bir hasta getirildiğinde şöyle dua ederlerdi: اَذْهِبِ الْبَأْسَ رَبَّ النَّاسِ اشْفِ وَأَنْتَ الشَّافِي لَا شِفَاءَ إِلَّا شِفَاؤُكَ شِفَاءً لَا يُقَادِرُ سَقَامًا. Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Yine Aişe radıyallahu anha'dan rivayete göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine bir hastanın şifa bulması için dua talep edildiği zaman Bismillahi turbetu ardina ve riqatu ba'dina yuşfa saqimuna biizni Rabbina. Allah'ın adıyla duaya başlarım. Bizim yerimizin toprağı ve birimizin tükrüğü vesilesiyle Allah'ın izniyle hastamız şifa bulur. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayete göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir hatun müracaat edip, Ya Resulallah, ben sara illetine duçar oluyorum. Hem de sara halinde açılıyorum. Allah Teala'ya dua ediniz ki bu illeti benden izale eylesin, dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadına hitaben, dilersen sabret, bu illet mukabilinde sana cennet verilsin. Dilersen sıhhat ve afiyetin için Allah Teala'ya dua edeyim, buyurdu. Sonra o hatun, Ya Resulallah, böylece sabrederim. Yalnız sara halinde açılmamam için Allah Teala Hazretlerine dua ediniz, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de o halinde açılmaması için dua buyurdular. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlardı: Da' usbu'ake sebbâbâte alâ dirasike thumme qra' âhira Yasin. Ağrıyan dişinin üzerine şehadet parmağını koyup Yasin-i Şerif'in son tarafını nihayete kadar oku. Biiznillah Teala şifa bulur. Da' yemineke alel mekânillezî teşteki femsah biha seb'a merratin ve kul e'uzu biizzetillahi ve kudretihi min şerri ma acidu fi kulli meshat. Sağ elini vücudunda rahatsız olduğun mahalle koyup yedi defa mesh eyle ve her meste hissettiğim bu hastalığın şerrinden Allah'ın izzetine ve kudretine sığınırım de. Biiznillahü Teala şifa bulursun. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rahatsızlandıkları zaman onu Cibril tedavi eder ve Bismillahi erqike min kulli şeyin yu'zike min şerri kulli nefsin ev aynin hasidin Allahu yeşfik Bismillahi erqike. Allah'ın ismiyle seni rahatsız eden her şeyden sana okurum. Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana okurum derdi. Peygamberimiz bir rahatsızlıkları olduğu zaman Muavvizeteyn surelerini okur, kendi üzerine üfler ve onu eliyle üzerinden silerdi ve şöyle buyururlardı: Bismillahi Allahümme davini bi devaike veşfini bi şifaike ve a'nini bi fadlike ammen sivake vahzer anni ezake. Allah'ın ismiyle, ey Rabbim, beni kendi devan ile tedavi et, bana kendi şifan ile şifa ver ve beni kendi fazlınla senden başkalarından müstağni kıl ve beni ezalardan uzak tut. Henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eden bir mümin yedi defa Es'elullâhel azîme Rabbel arşil azîmi en yeşfiyeke. Büyük Allah'tan, büyük arşın Rabbi Allah'tan sana şifa vermesini istiyorum derse muhakkak afiyet bulur.